Evet dostlarım, herkese selamlar. Ee, Bugün sizlere e, bitkili akvaryumda son durum nedir? Bununla alakalı bilgi vermek için bir video çekmek istedim. Ee, dostlar gördüğünüz gibi bitkili akvaryumumuz iyice oturdu artık. Ee, şu ana kadar başarılı bir şekilde sistem e, ilerliyor. Balıklarımız gayet sağlıklı. Şöyle göstereyim, balıklarımızın yavruları çıktı. Şöyle dolanıyorlar. İçerisinde büyüyenler de var. Yani bayağı bir yavru var içerisinde. Tabi bitkili akvaryum olduğu için, bitki olduğu için e, buraya yavrular e, saklanabiliyorlar ve büyüyebiliyorlar. En azından bir bölümü. E, dostlarım şu anda e, her şey yolunda. Herhangi bir problem yok. E, bitkili akvaryuma nasıl bakılır? Artık buna da yavaş yavaş alıştım. E, şöyle ufak bitkilerimiz vardı. Onları söktüm. Bazılarında sararma oldu. E, şu tilki kuyruğu ve Eleoda bitkisi dediğimiz şu iki bitki, hiçbir şey olmuyor bunlara. Yani yaklaşık on günlük bir tatile çıktım. Ee, herhangi ışık bile açmadım yani o süreçte. Balıklar burada yalnız kaldılar. Buna rağmen döndüğümde gayet sağlıklı biçimde e, varlıklarını sürdürüyorlardı. Aynı zamanda da çok hızlı uzuyorlar, hızlı büyüyorlar. Yani bitkili akvaryum yapmak isteyip de çok fazla zahmet vermek istemeyen, çok fazla emek vermek istemeyen, çok fazla bakım e, yapmak istemeyen arkadaşlar için tavsiye edebileceğim bitkiler bunlar. Eleoda ve e, tilki kuyruğu. E, sadece kullandığım şey şu. E, misket gübre dedikleri şu. İnternette satılıyor. Fiyatları da bayağı uygun. Bundan bir iki tane işte bir on beş günde bir falan iki tanesini kumun altına gömüyorum. Ee, hani bir faydası var mı bilmiyorum. Vardır mutlaka. Ama gayet bitkilerim sağlıklı. Ee, gayet sağlıklı biçimde uzuyorlar. Ve şu an memnunum. Ee, sadece şurada gördüğünüz gibi akıntı biraz fazla akvaryumun kendi filtresinde. Dolayısıyla akıntı olduğu için biraz eleodalar dik uzamıyorlar. Ee, şöyle mesela tepeye geldikleri zaman akvaryumun üst kısmına orada biraz böyle eğilip bükülebiliyorlar. Ama bir problem yok. Yani şu an her şey yolunda. Ee, şöyle güzel bir düzenleme daha yapacağım. Biraz bitkiler böyle birbirine girmiş. Ee, ama genel olarak memnunum. Balıklarım gayet mutlu. Herhangi bir ölüm vesaire olmadı çok şükür. Yavrular da gördüğünüz gibi çok sağlıklı. Yani içerisinde bayağı bir yavru var. Böyle zıpır zıpır dolaşıyorlar. Ee, canlı doğuran beslemenin de böyle keyfine varmış olduk. Ee, akvaryumda herhangi bir sıkıntı yok. Ee, her şey gayet yolunda. Şöyle sistemimiz gayet güzel biçimde.
e, çalışıyor. Isıtıcımızı çektik, artık havalar ısındı. Suyumuz gayet temiz. Tertemiz bir suyumuz var. Şöyle göstereyim. Yani gayet berrak ve temiz suyumuz var. E, ne yapıyorum buna? Dediğim gibi e, günde bir sefer, iki sefer, iki sefer yemleme yapıyorum. E, işte haftada bir yaklaşık şu kadar, yani ne olur bu? Yaklaşık e, on litre, on beş litre. Benim akvaryumum tabii otuz beş litre. E, on litre, en fazla on litre bir su değişimi yapıyorum. Yani dip çekim falan da yapmıyorum. Şu ana kadar hiç yapmadım. Dip çekim aletim de yok. Gerekli duymadım. Ee, akvaryumun içerisinden rastgele iki üç maşrafa su alıp e, suyunu tazeliyorum dinlenmiş suyla. E, misket gübre veriyorum. E, bazen böyle e, yumurta kabuğunu haşlayıp suyunu döküyorum. E, bitkilere için yararlı oluyor. Ama şu anda yani herhangi bir sıkıntı yok. Bunları yapmasam da e, bitkiler gayet sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. E, yani bakalım zaman daha neler gösterecek ama şu anda akvaryum oturdu. Haftalık e, bakımı haricinde, su değişimi haricinde herhangi bir şekilde beni zahmete sokmuyor. E, lepisteslerimiz de gayet sağlıklı, gayet büyüdüler. Büyümeye de devam ediyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi yavruluyorlar. Gayet şen şakrak bir ortam var. E, buradan şimdilik aktaracaklarımız bunlar dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.